Dökülüyor.
Bitti mi?
Şu an full dökülüyor. Sakin ol. Bitmek üzere. Hiç dökmedim bu arada, şaka yapıyorum.
Siktir lan. Ananın oğlum ayarımı bozma. İki saat hesap yapıyorum, geliyorsun çeviriyorsun ya.
Lan Kordi yağlı kağıt. Hayır. Babası niye söylemiyorsun ama? Aptal.
Oğlum bak bu açıklamaya çalışsan bak ben gerizekalı.
Kordi bir şey anlatmaya çalışıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sen çok heyecanlı anlatıyorsun. Tamam. Bir sakin ol. Bak şimdi. Ananın ya bir dakika bir durun. Bir dur. Meme mi? Yıkadınız mı? Yıkayın.
Kağıt zeminde.
Ne dedi şimdi mesela? Ben yıkayın dedim. Oğlum saçına mı gelmiş o? Kökünü tutarsan canın yanmaz. Bak buradan tutup...
Of, ne acımıştır var ya, harbiden fena acımıştır ha. Tarafım fena oldu yani.
Romanların gerçekten dünyada çok güzel hatırı var. Çünkü
Ay Allah seni kahretmesin.
Bro bu maç o maç.
Enti
Ben kanser olacağım ya. Vallahi bak ben kanser olacağım chat.
Geçen
Oğlum buraya bir insan niye mayın koyar bir oyunda? Koltuğun altına niye mayın koyarsın? Bak bazı oyuncular gerçekten insanı deli ediyor ya.
Dedim ya Deniz Hype abisini gördü yanlışlıkla.
Geç, geçiyorsun.
Koltuk sahnesini gördü. Meşhur bizim Çağrı'nın. Dedi ki baba o amca ne yapıyor? Dedim oğlum oynuyor koltukla artık. Dün bana dedi ki baba koltuğa sen de öyle yap dedi.
Ne de buz koydun?
Bir parça var. Neden olmasın ki?
Lan ne yapıyorsun?
Olmuş mu?
Olmuş.
Ay ay ay. Şaka mı? Bu şaka mı? Bu yaşanan şaka mı bu? Bu bu
E kırmadım az önce ya.
Halis mi bu?
Ayakta kalan son oyuncu. Niye ölüyorsun? He? Niye ölüyorsun? Niye öldüremiyorsun?
Aa!
Benim canım çok makarna çekti.
İşte aradığım adam. Bir sigmanı yapması gereken.
Ne kadar güzel yapabilirsin?
Ay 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 ya bir yerleri damlamasın.
Elime yağ döküldü.
Tamam, o elinden nasıl fırladı?
Tamam düştü ya.
Ha, kızarmış yağ mı geldi eline?
Ay ne kadar sakinsin ya.
O terliklerle oynama, her yere dağılacak. O terliklerin hepsi yağ. Bak oynama kızım ki <laughs> ya, yağ yok. <laughs> Bak giyme terliği çıkar.
Biraz daha terlik değil benim.
Ya, ya. <laughs> Basma.
Sen niye e-sporcu tribü?
Direkt ölür ya. B şıkkı hocam. B şıkkı. B şıkkı.
B B B B. Lan nasıl ölmedi o?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Yok anneanne, neden kendi kendime konuşayım? Arkadaşlarla konuşuyorum.
Love her when you let her go.
Babaanneye bunu anlatmak harbiden çok uzun sürer bu arada.
Only know you have been like when you are feeling low. Only hate the road when you are missing home. Only know you love the heart when you let her go. Şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy.
Oh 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 oh.
Ölem ölem derdo ölem akar serindir oy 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 oy.
Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Siyahi popo. Kara gümrük yanıyor.